Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Ee, arkadaşlarım şantiyedeyiz serisinde e, uzunca bir süredir yeni video çekmiyordum. Biraz e, oynatma listesindeki, yani depodaki e, videolarım. Bugün e, yağmurlu bir Ankara gününden hepinize e, merhabalar. Şimdi e, bir müddettir ara vermiştik. Bundan e, neden ara verdiğimizden bahsetmiştim. E, ofis açmıştık. E, onun haricinde e, durun size diğer nedenini de göstereyim. Onun haricinde gördüğünüz üzere bir tane oğlum oldu sayın arkadaşlarım. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Aynı süreç içerisinde işte hem e, ofisin açılışı vardı, hem şantiyeleri toparlıyorduk, hem e, işte çocuğumuz oldu. O e, bir on on iki gün yoğun bakıma girdi. İşte kanında biraz enfeksiyon olduğundan dolayı küveze girdi falan. Hani çok zorlu süreçler oldu bu e, süreçte, bu aşamada, nasıl söyleyeyim, o zaman dilimi içerisinde çok ciddi biraz e, olaylar yaşadık. Bundan dolayı araya biraz zaman girdi. E şimdi ne olacak? Strateji olarak nasıl devam edeceğiz? Şöyle söyleyeyim. Bu şantiyemizde e, benim elimde kalan kısımları ben e, çekmeye devam edeceğim. E, bu e, izah etmeye devam edeceğim. Nereye kadar geldiysem bu şantiyede o kısımda artık e, kesmiş olacağım. Zaten belki de bu kadar uzun süren bir şantiyede bu tarz bir video serisi yapmak hataydı. Yani benim bile tipim kaç kere değişti, mevsim kaç kere değişti. Çok uzun süreçli oldu. Bu kadar uzun süreçli de yapması gerçekten zor, takdir edersiniz ki. Takip etmesi zor, yarıda kalması normal. Kaba inşaatı bunda gösterdikten sonra bir iki şantiyede daha böyle bir demir döşeme ve biraz farklılıkları algılayabileceğimiz güzel iki şantiyenin biraz görüntülerini çektim. Orada iki tane seri yaptıktan sonra ince inşaat, ince işçilik kısmını ağırlıklı villalar üzerinde. Neden villalar üzerinde gösteriyorum? Daha kompakt yapılar, daha hızlı bir şekilde ince işçiliğini hızlı bir şekilde çat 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 bunları yaptık. İnce işçilikte de çünkü çok fazla bir çeşitlilik. Yani takdir edersiniz ki kabada belki bir iki çeşitle e, siz e, imalat yapabiliyorken ince işçilikte çok fazla bir çeşitlilik var. O yüzden ince işçiliği artık kendi villamızda, kendi imalatlarını yaptığımız yerlerdeki ince işçilikleri e, çekerek devam edeceğim arkadaşlar. Diyerek yani böyle ufak bir e, şantiye serisinin içerisinde ufak bir bilgilendirme yaptıktan sonra kaldığımız yerden isterseniz dilerseniz devam edelim. Ben bir kulaklık takayım. Evet arkadaşlarım, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu ustamızın elindeki köşebent, yani bu da köşebent. Önceden e, fileli köşebenti görmüştük. Bu da e, sıva altı köşebent diye geçer.
Sıva altı köşebent nedir? Şimdi biz e, kalın bir alçı tabakası atacağız biliyorsunuz. Bu alçı tabakasının altında e, kalacak olan köşebent tipi budur sayın arkadaşlarım. Mesela farz edelim ki şöyle bakayım, arkamda dış bir duvar var mı? Yok. Mesela şu an ben şuranın dış bükey olduğunu düşünün köşenin. Oraya bir tadilat yapacağım diyelim şu an. Oraya kullanacağım köşebent bu değil. O işte sıva üstü köşebent ve sıva altı köşebent olarak geçer. Bakın bunun şu kısmı var ya, şu geri kısmı, şu arka kısmı böyle geriye doğru atar. İşte birkaç santim bunun üzerine doldurmanız lazım. Zaten sıva altı köşebent olması nedeni de o. Şimdi siz kaba e, alçıyı, kaba sıvayı bilmem neye attığınızda onun bir kalınlığı var ya, onu tutsun diye e, olan bir malzeme olduğu için sayın arkadaşlarım bu biraz daha yüksek atar. Bu sıva altı köşebent. Şu an usta ne yapıyor? Şu an usta mesela bunların her kat yüksekliği ya da her e, kapı iç, içinin ölçüsü, her koyacağı yerin ölçüsü farklı olduğu için mesela onlara göre şu an köşe bentlerini hazırlıyor. Elindeki aletin adı da zaten köşebent makası diye geçer. E, ben biraz sesini kısacağım. Size gelmiyor sesi de bana geliyor. Köşe bentlerini hazırlıyor. Uçlarını kesiyor oraya iyi oturabileceği şekilde ve bırakıyor. Bütün köşelerimizi sayın arkadaşlar olabildiğince köşelerimize köşebent koyuyoruz. Bu bizim köşebent makasımız. Geçiyorum. Bir taraftan ana çıtalarımız yapılmaya devam ediyor. Şimdi hatırlarsınız bu ana çıtalarımızı konuşmuştuk. Bu ana çıtalarımız neydi? Bizim referans çizgilerimizdi. Şimdi e, bu şeyi yapmadan önce, tekrar bu videoları çekmeye başlamadan önce şey yaptım. Önceki videoları e, ben de şöyle bir hızlı bir şekilde taradım ki nerede kaldım, ne yaptım, ne ettim onları hızlı bir şekilde anlatayım diye. E, bunlar olmadan olmaz gibi bir cümle söylemişim orada. Şimdi eskiden e, biliyorsunuz ben doğaçlama çektiğim için, kendi çektiğim görüntülerin üzerine doğaçlama konuştuğum için, hızlı da konuştuğum için bazen böyle ufak tefek yanlış algılanabilecek cümleler kurabiliyorum. Yani olmaz derken bunlar olunca daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü neden? Sizin burada referanslarınız var. Şimdi ben bunun ortasını doldururken çok fazla bir alçı atacağım ve onu nasıl söyleyeyim, ona hakim olmam, onu kontrol etmem daha da kolaylaşacak. Ama olmaz diye bir şey yok. Eskiden zaten ano çıtaları ya atılıyordu ya atılmıyordu yani eski tarihten bahsediyorum. Artık bütün şantiyelerde oluyor da eskiden atılmadan da yapıldığı oluyordu. Onun haricinde de zaten tavanda da genelde ano çıtası uygulaması olmuyor. Yani e, demek istediğimi anlayın. Bu olmazsa olmaz. E zaten şantiyede birçok şey böyledir de olmazsa olmaz değil. Ama e, senin burada e, kardeşim referansların olacak ki sen bunun ortasını düzgün bir şekilde doldurabil diye. Zaten ileride kaba alçı aşamasında bunu e, tekrar tekrar göreceğiz sayın arkadaşlar. Bakın ana çıtalarını düzgün bir şekilde e, geçiyoruz. Şimdi hemen e, önceki videoları bir tekrar izledim dedim ya. E, gördüğüm e, bir ve bahsetmediğim bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Elektrik Buradaki düğmelerin içerisine, kasaların içerisine, sıvı altı kasaların içerisine hep e, gazete kağıtları, ne bileyim böyle bir şey konulur. Niye konulur sayın arkadaşlar? Bunu gelir elektrikçi koyar. Elektrikçi o zaman hatırlarsınız koymadıydı. E, koyacak diye ya söyledim ya söylemedim. Bu ufak bir detay ama önemli bir detay sayın arkadaşlar. Neden? Şimdi bu adam buraya bu e, kasayı koymuş. E şimdi gelecek alçıcı hemen hemen hiçbir zaman önemsemez sayın arkadaşlar elektrikçinin yaptığı işi. En azından siz bu şekilde varsaymak zorundasınız. Çünkü e, bir usta diğerinin işini yani çok şey yapmaz. Kendi işine bakar çıkar. En azından bu şekilde varsaymanız lazım sayın arkadaşlar. Ustaları ne kadar tanıyorsunuz tanımıyorsunuz bilmiyorum ya da ne kadar çalıştınız çalışmadığınızı bilmiyorum ama hiçbiri birbirinin işine e, doğru düzgün şey yapmaz diye düşüneceksiniz. Saygı duymaz diye düşüneceksiniz. Mesela su e, tesisatlarını yaparken hatırlarsanız ne demiştik? Sucu bunların üstünü kapatır çünkü işte üstüne bu e, sıvı alçı aşamasında göreceğiz. Üstüne iskeleler kurulacak. Onların boruları kırılır demiştik. E, sayın arkadaşlarım, boruları kırılır mı? Evet kırılır. Bunların da eğer ki elektrikçi gelip bu şekilde içlerini doldurmazsa kaba alçı makinasıyla veyahut siz kaba sıva yapıyorsunuz. Kaba sıva makinasıyla o makinayla içerisini çok güzel doldurur alçıcı. Ee, o da içerisinde taş gibi donunca sayın arkadaşlarım buraya bu kasayı, bu bilmem işte elektrik tesisatının çekilmi bir anlamı kalmayacaktır. Bir sürü bir iş çıkacaktır yani. Biz bunu niye şey yapıyoruz? Orada e, kolay bir şekilde altına tekrar ulaşabilmek için e, bunların aslında temel mantığı bu. Yoksa e, bir nevi duvar kırılıp yine yapılabilirdi. Ama burada nedir? Onu çıkardığı an mesela şu an buradaki bu gazete parçasını ya da ne dersiniz işte kağıt parçasını çıkardığı an orada bir şey oluşacak. Ya şimdi burada alçıcının elektrikçinin yaptığı işe biraz da saygı duyması gerekiyor. Arkadaşlar bunu en azından söylemeniz gerekiyor. Öyle şak şuk şak şuk doldurmasın diye. Alçıcı gene göreceğiz kaba alçı atılırken. Mesela bizim alçıcımız böyle atıldığında e, öyle üstüne mesela böyle tık tık dokunacak. Mesela gelecek sayın arkadaşlar şu kısma gelecek, alçıya attıktan sonra şöyle bir dokunacak. Niye dokunacak? Bak elektrikçi kardeşim, senin attığın bu at buradaydı. İşte senin attığın kasa buradaydı. Hani sağ solu çok didikleme. Anladınız mı? Durumlar bunlar işte sayın arkadaşlar. Bunlar ufak tefek detaylar ama bunlara dikkat edilmesi gerekiyor sayın arkadaşlarım. Neden dikkat edilmesi gerekiyor? Yoksa bir sürü e, iş çıkabiliyor, sıkıntı çıkabiliyor, kavga gürültü olabiliyor. Devam edelim.
Evet, şimdi e, biz ne yapıyoruz? Ben size bir dairenin e, kaba alçı aşamasını göstereceğim. Kaba alçı aşamasından önce görüyorsunuz bir dairenin ana çıtalarını komple atmışız. Ana çıtalarından önce neydi? E, oradaki brüt beton astarı atılmıştı. Onun üzerine file atılmıştı. Onun üzerine ana çıtalarımız atılmıştı. Bakın. Heh, ana çıtalarından sonra da bakın köşelerde görüyor musunuz köşe bende? Bu köşede işte köşebent. Neden köşebent var? Bunun mantığını konuşmuştuk. Aslında çok mantıklı bir şey var. Şimdi gelip siz o e, akışkan malzemeyi, yani tamam alçı biraz koyu ama yine de akışkan bir malzemeyi şu şekilde siz o köşede toparlayamıyorsunuz sayın arkadaşlarım. Ben kendim bir tadilat yaptığımda aslında en iyi o şekilde algılarsınız. Ufak tefek şöyle bir tadilat da deneyin. Şöyle bir denedim, tamam mı? Bir köşe var. Köşe, köşebent ezilmiş şöyle. Ya ne olacak ki dedim. Saten alçıyla ben şurayı bir doldurayım. Buradan dolduruyorum, olmuyor. Buradan tutuyorum, akıyor. Tekrar yapıyorum. Ya o arada bir parça olmadığı <laughs> sürece siz oradaki o dikliği e, çok veremiyorsunuz sayın arkadaşlarım. Gerçekten sıkıntı oluyor. O köşebent yani mantığını çok güzel anlıyorsunuz. Şöyle ufak tefek bir tadilat yapın ya da böyle bir alın alçıyı malçıyı bir e, ufak bir deneyin. E, ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız ki ben satenden bahsediyorum. Ufak bir yer dolduracaktım. Burada yani belki iki santim atacak yani buranın kalınlığı. Burada şu köşebent denilen şey olmazsa sıkıntı yani sayın arkadaşlarım. Bunu da söyleyerek sayın arkadaşlarım bu videomu bitireyim. Çünkü bu videomda sürekli bir kalktım geldim. Kaç dakika oldu, ne oldu tam şey yapamadım. Uzun e, zamandan sonra benim de bir alışma şeyim olmuş olsun. Tekrar bir dönüş videom olmuş olsun sayın arkadaşlarım. Bir dahaki videomuzda ano çıtalarını sökerek başlarız inşallah. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlarım. Ee, ben de bir e, çayımı kahvemi tazeleyip hemen tekrar videolarla devam edelim. Kendinize iyi bakın.